Merhaba, Farklı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Uğur. 27. hafta maçları değerlendireceğim. Trabzonspor Kayserispor maçıyla başlıyor. Ne yapmışlardı bakalım. Trabzonspor bay geçmişti. Kayserispor tarafı da bay geçen taraftı. Trabzonspor'da başkan belli oldu. Geçen başkanın yönetiminde olan bir aday. O başkan seçildi. Orhan Ak'la devam edeceklermiş. Orhan Ak da ilk galibiyetini almıştı Adana Demir karşısında. Kayseri tarafı kazanırken de iyi oynamadığını ben söylüyordum. Fenerbahçe'nin maçında da beğenmediğimi söylemiştim. Antalyaspor karşısında kötü bir mağlubiyet almışlardı. Bayağı ezilmişlerdi oyun olarak. O yüzden ben hani düzeltebileceklerini pek düşünmüyorum. Çok hedefi olduğunu da düşünmüyorum. Tabii ki büyük takım karşısında bir hedef koyabilirler belki. O tarafı olabilir yani Trabzon'dan belki öyle puan almak isteyebilirler ama Trabzonspor da kendini affettirmek isteyecektir. Yeni bir başkan geldi. Her ne kadar geçen yönetimde olan başkan olsa da hani bir değişiklik oldu mu Trabzon'da tam emin değilim. O yüzden Trabzonspor'a biraz güveneceğim. Hani yeteneğe güveneceğim daha doğrusu. Trabzonspor sonuçta daha yetenekli oyuncuları olan takım. Bir de önümüzdeki sezon için ya gerçi çok fazla transfer olacağı falan konuşuluyor. Trabzonspor'da sanki sezon başında olmamış gibi. Yine giderler bir ton bek aldırırlar. Bir de Trabzonspor'un borçlarından bahsediyorlar. Borçlar da durduk yere olmuyor yani. Bakkala yapmıyorlar o borcu. Menajerlere, topçulara yapıyorlar. Hala topçu gelecek deniyor. Bence yeterli bir kadrosu var. Başakşehir Ankaragücü. Başakşehir Karagümrük karşısında beraberlik aldı. Ben orada Karagümrük tarafına güvenmiştim. Kazanabileceğini düşündüğüm maçtı. İlk devrenin sonunda Emre Belözoğlu kırmızı kart görmüş, atılmış. Ankaragücü'nde de daha yeni Sedat Ağçay gelmişti. 2 hafta olmuştu. Alanya karşısında galip gelmişti. Sivasspor'a mağlup olmuştu. Onu göndermişler. Tolunay Kafkas'ı getirmişler. Tolunay Kafkas da Ümit Milli Takım'a nasıl geldiği belli olmayan bir adamdı. Yıllardır da oradaydı. Çok agresif de bir adam. Kayserispor'da Abdullah Avcı falan filan bunların hepsinin çıktığı yer aslında. Nasıl gittikleri belli değil. Ümit Milli Takım'a da, Milli Takım'a da bir şekilde bir yolunu buluyorlar. Ankaragücü'nde bir şekilde gelmiş. Neyse ben yani iki şeyde sıcak değilim. Emre Belözoğlu tarafına da, Tolunay Kafkas tarafına da. O yüzden ya biraz yakın oldum yetenekten dolayı. Yoksa beraberlik diyebilirdim aslında hiç. Hani çok değerlendirmek istemediğim bir maç aslında. Yani Ankaragücü'ne ben yakıştırmadım daha doğrusu öyle de söyleyebilirim. Galatasaray Adana Demir. Burada ne olmuştu? Galatasaray hazırlık maçı yaptı en son Karabağ'la. Konya'ya mağlup olmuşlardı. Oradaki kırmızı kart pozisyonu çok konuşuldu. Ondan daha ilginç olan bir hafta evvelki Donk'un pozisyonu konuşuldu Kasımpaşa maçı. Üzerinden hani zaman geçtikten sonra tekrar oralara dönüldü. İşte lale ortalar falan tartışıldı.
Çok enteresan, garip bir ülkede yaşıyoruz. Yani hakikaten her tarafından, hiçbir tarafından tutulmuyor da. O yüzden girmeyeceğim pek mevzulara. Haklı, haksız o çok şey bir şey. Herkes kendi tarafından baktığı için haklı haksız mevzularına. Ama Ahmet Çalık orada kırmızı kart görmesi gerekiyor muydu? Evet. Yani Galatasaray o yüzden mi kaybetti? Hayır ama. İşte o doğru bakılması gerekiyor. Ama sonucu alalım da ne olursa olsun diye bakılıyor olabilir. Bir sezon sonra da Trabzon gibi olursun o zaman işte. Ya da Beşiktaş'ın o işte Larin'li falan şampiyonluğundaki gibi olursun. Bir sezon anca öyle olursun yani. İkinci sezon olmaz o iş. Adana Demir kısmında da ama ben istiyorum ki hani komple iyi olsunlar. İyilik yarışsın. Hani daha iyi olmaya çalışsın rakipler. Öyle değil ama. Herkes bir şekilde kendini yontmaya çalışıyor bir şeyleri. Bu Fenerbahçe için de geçerli. Ben Galatasaray özelinde söylemiyorum yani. Ama Fenerbahçe bunu 9 senedir yapamıyor zaten. Hani onu bile yapamıyor. Adana Demir kısmı Antalya'yı mağlup etti. Biraz da beklediğim bir maçtı. Yani olabilirse Antalya'nın da aslında bir şeyler yapabileceğini düşünüyordum. Kayserispor'unu buraya taşıyabilirse diye. Ama Adana Demir'in tabii ki ondan daha kuvvetli olduğunu, orta saha baskısıyla zaten bitireceğini. O yüzden Adana Demir tarafını seçmiştim zaten. Rahat da bir galibiyet alacağını düşünüyordum. Onu da söylemiştim. 2-0, 5-0 da olabilirdi. Penaltı pozisyonu da var kaçan. Onun haricinde de çok net kaçırdıkları fırsatlar var. Ama şeye katılmıyorum. Yani Montella mesela yine çok övülen. Antalya tarafında da işte Nuri Şahin övülüyor düne kadar. Herkes bir anda şey oldu yani, unuttu söylediği şeyleri. Kimse şey yapmıyor, o konulara girmiyor. Adana Demir kısmı da öyle. Montella gelsin mesela Fenerbahçe'yi ben bir devre geçiremez diye düşünüyorum. Galatasaray'a gelsin aynı şeyi söylerim. Beşiktaş'a da gelsin aynı şeyi. Trabzon'a da gelsin fark etmez. Öyle büyük bir hoca falan filan değil. Büyük takımlara karşı problem çıkardığı da bir tek Galatasaray maçları aslında. Fenerbahçe maçlarında işte en son maç hakem skandalı olmasa Fenerbahçe orada da rahat kazanmıştı. Ondan evvelki ilk maçta 4-2 bitmişti. Beşiktaş maçlarında hani şimdi çok net hatırlayamadım ama Adana Demir'in çok öyle zorladığını düşünmüyorum. Adana Demir ayrıca kadro olarak da diğer Anadolu dediğimiz aslında hani büyük takımların haricindeki takımlar, Anadolu tabirini çok sevmiyorum. Ayrımcılık gibi geliyor bana. Büyük takımlar haricindeki takımlara göre çok daha iyi bir kadrosu var Adana Demir'in. Kötü değil. Kadro kurmak o iş de bana göre hocalık bir şey ama ben onun da bazı şeylerin denk geldiğini, bir de başkanın iyi olduğunu düşünüyorum. Bu tip konularda ya da futbol konusunda diyelim, topçular konusunda iyi oyuncular getirdiler şimdi yani. Galatasaray evinde seyircisiyle birlikte bence rahat bir galibiyet. Ya rahat demeyeyim. Hiç belli olmaz, Galatasaray iyi oynamıyor çünkü. Bir de bu yine başladılar şey mevzularına, böyle hakem mevzularına. Ben o dönemde mesela söylemiştim ilk bu seriyi yakalamadan evvel. Şeyi hakem mevzularına bırakıp sahaya konsantre olsa Galatasaray fazlasını yapar diye düşünüyordum. Ki o zamandan beri daha da iyi oynamaya başlamışlardı. O 7-0'la falan filan başlayan.
Ama son haftalar çok çok kötü oynuyor Galatasaray ama sanki öyle değilmiş gibi sadece skor aldığı için müthiş bir şekilde övülüyor. Kazandığı Trabzon maçı da, Ümraniye maçı da hiçbirinde iyi değildi yani. Kasımpaşa maçı da kesinlikle öyle kazandı ama yani kazanacak bir şey koymadı ortaya Galatasaray. Çok bireysel performanslar, denk gelmesi birçok şeyin. Öyle bir maç olmaz diye düşünüyorum ama Galatasaray son düzlükleri iyi geçer. Yine bir gaza basar, en azından taraftar bir yola getirir. Çünkü taraftarı uyutamazsın yani o tip böyle kırmızı kartla falan filan. O hikaye tarafı yani. Gitsen şimdi mesela Adana Demir'e 3-0 mağlup ol, bak ne oluyor. Ben o yüzden hiç ihtimal vermiyorum Adana Demir tarafına. Galatasaray diyorum. Ümraniyespor, Konyaspor. Burada Ümraniye Kasımpaşa ile berabere kaldı. Kasımpaşa tarafındaydım ben. Orada da Selçuk İnan'la ayrıldılar. Ben toparlayabileceğini düşünüyordum ama yani hani ben şeylere karşısındayım. Hocalara zaman verilsin falan filan. Hikaye kısmı o. Hani istikrar falan filan diye bunu yutturmaya çalışıyorlar. Kötü de istikrar diye bir şey mi olur yani? Bir şey kötüyse, düzeltilemiyorsa bunun istikrar diye bir şey olmaz. Veya zaman vermene gerek kalmaz. Doğru da ısrar etmek gerekir. Ben Selçuk İnan'ın doğru olabileceğini düşünüyorum. Yani ilk defa izledim antrenörlük şeyini. Bilmiyorum tabii ki mesela basın açıklamaları nasıldı, nasıl bakıyor futbola, o taraflarını daha bilmiyorum ama hoca olarak yaptıklarıyla bir tek şey maçını beğenmedim. 1-0 kaybettikleri Hatay maçı mıydı? Kime kaybetmişlerdi? O maçta olması lazım. Onun haricinde Kasımpaşa'da bence başarılıydı Selçuk İnan. Neyse, Ümraniye tarafından bakacağız. Recep Hoca iyi iş çıkardı bence bu sezon. Küme düşecek bile olsa hakikaten ben de katılıyorum. Hani o tip yorumlar yapılıyor. Recep Hoca hakikaten bence de hani başarılı demeyeceğim. Sonuçta bir kulüp küme düşüyorsa ve bunun başında sense bu başarılı olamazsın yani. Yok kadro kalitesinden falan da demeyeceğim. Kadro kalitesi aynı kalite. Gidip Trabzon'da mağlup edebiliyorsun. Ya da Kasımpaşa'dan deplasmanda da puan alabiliyorsun. Adana'nın evinde de puan alabiliyorsun. Demek ki bir şeyleri düzeltmiş sonrasında. Ama başarısız da demeyeceğim. Ümraniyespor o yüzden benim pek böyle içinden çıkamadığım takımlardan. Golcülüğüne güvenip verdim galiba Ümraniye tarafına ama bakarız yine o tarafa. Konya tarafında da Galatasaray'ı mağlup etti. Orada futbolcular zaten kenetlenmiş, ondan bahsettiler. O büyük takımdı hadi diyelim. Onun haricinde hani bir hedef var mı? Yok. Ümraniye karşısında o yüzden çok güvenemeyeceğim. Golcülüğüne güvendiğim için, yani Ümraniyespor golcü ne derken şimdi Umut Nayır benim sevmediğim bir oyuncu zaten. Daha evvel izleyenler biliyordur. Beğenmediğim ama bu sezon formda adam.
Zaten 30'larına gelmiş. Onu da milli takıma falan çağırdılar. 30 yaşında. Yani Umut Bozok gitmedi milli takıma. Geçen sene gol kralı o da adam. Ne yazık ki işte medyanın şey yaptığı adam. Yani Türkiye'de işler böyle yürüyor. Yani iş yapan değil, konuşan ne yazık ki kazanıyor bizim ülkemizde. Ümraniye o yüzden burada galip gelir diye bir beklenti, beraberlik de diyebilirim de. Ümraniye dedim ya. Golcü, sırf hani gol atar diye beklediğim için. Son haftalarda attığı için yani. Konyaspor'da gol konusunda biraz sorunu. Yani orta sahalarının girmesi gerekiyor. Uzaktan goller gerekiyor. Serbest vuruşlar belki. Onun haricinde oyun organizasyonla gelmiş Konyaspor golleri İlhan Hoca döneminden beri sıkıntılıydı zaten. Ama özel ayakları var tabii ki. Giresunspor, Alanyaspor ilginç bir karşılaşma olacak. Giresunspor en son Karagümrük'ten aldı puan. Ben Karagümrük tarafındaydım. Karagümrük oradan puan alır diye düşünüyordum sanırım. Bay mı geçmiş? 10 Mart diyor. Neyse karıştı artık. Lig bir ara veriliyor, bir gaza basılıyor. Haftada 2 maç oluyor. 2 hafta maç olmuyor. Abuk subuk bir sezon yaşıyoruz hakikaten. Alanya tarafına bakacağız. Alanya tarafında da Ersun Hoca geldikten sonra ilk Başakşehir galibiyetiyle başladı. Ankaragücü'ne mağlup oldu. Fenerbahçe'ye mağlup oldu. Çok fazla da eleştirildi zaten. Ben ilk geldiği hafta aslında açıklamaları yani yapmıştım, söylemiştim her şeyi. Antalyaspor'daki kariyerinde işte eskisi gibi olmadığını Ersun Hoca'nın falan filan. Ersun Hoca da onlara cevap niteliğinde bu hafta açıklama yapmış. İşte Ersun Hoca, evet Ersun Yanal futbolunu izleteceğim ama zaman gerekiyor diye. Katılmıyorum. Yani öyle diyor da Antalyaspor'da da o zamanı vardı. Yapmadı. Bir buçuk sene mi çalıştı? Bir sezona yakın çalıştı. Hiçbir zaman o gelmedi yani. Sürekli şeyle övündü işte 10 maçtır yenilmiyoruz. 15 maçtır yenilmiyoruz. O da onun hoşuna gitti. Eskisi gibi bakmıyor, düşünmüyor. Olabilir ama ben onu beğenmiyorum. Hani kendi şeyi tabii ki, inisiyatifi. Yani ben o yüzden çok başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Giresunspor'la da ya Giresun evinde şimdi Karagümrük'ün de 2-0 öne geçtiğini hatırlıyorum. Alanya'da zaten abuk subuk bir takım şimdi yani çok yetenekli oyuncuları var mı? Var. Efecan özellikle yani hakikaten değeri bilinmemiş ya da değeri daha az görülen mesela Gökdeniz Karadeniz'de öyleydi. Çok çok yetenekli topçuydu. Gerçi o yine buldu hakkını. Hani Fatih Tekkeli o dönem müthişlerdi, uçuyorlardı zaten. Ama hani Gökdeniz Karadeniz'i neden söyledim? O milli takımda da falan mesela işte bir dönem bahis skandalı falan filan oldu da şey yapmadı. Yoksa o da mesela Efecan gibi çok benzer oyuncular bence oyun olarak. Gerçi Yıldıray falan da vardı o dönem. O da yine benzer oyuncular, bu oyunculara, söylediğim oyunculara. Ama değerini tam bulamamış oyuncular gibi geliyor. Ama benim öyle sayacağım çok çok oyuncu vardır. Mehmet Nas mesela ben aşırı beğenirdim. Gençler Birliği'nde nasıl hani büyük takım görmedi o adam. İnanılmaz yani büyük takımlarda Ümit Özat'ın bek oynadığı. Yani Ümit Özat da hani eleştirmek için söylemiyorum. İyi bir şey futbol karakteri olabilir de. Yetenek olarak Bilmiyorum, ben o seviyede görmüyordum. Öyle çok adam vardı. Erman Özgür şimdi yorumculuk yapıyor. Ben mesela çok beğenirdim orta saha oyuncusu olarak. Gerçi o bir dönem Trabzon'u gördü ama neyse, maçtan koptuk. Giresun Alanya beraberlik diyeceğim o yüzden. Fenerbahçe Beşiktaş, bunu sona bırakayım. İstanbulspor Karagümrük. İstanbulspor enteresan bir şekilde hazırlık maçında da gitmiş, Kayserispor mağlup etmiş. Beşiktaş maçında evet, Beşiktaş galibiyeti demiştim zaten. Bir tane şutu çok iyiydi ya direkten dönen İstanbulspor'un Beşiktaş maçında, yani o da girse. Beşiktaş'ın tabii Aboubakar'ın yine enfes golünü izledik. Yani adamın yükselişi devam ediyor. Neyse, İstanbulspor tarafından bakacağız. İstanbulspor son haftalarda formda. Aynı şekilde gaza basan diğer takım da Ümraniye. Yani bunlar nasıl denk geldi böyle? Enteresan. İkisi de aynı haftalarda galip gelmeye başladılar. Hatay bu sene mesela çekilmeseydi düşebilirdi de. Gaziantep de aynı şekilde. Bu da mesela şey yapılması gerekiyor. Bence hiçbir şekilde yok sayılması gerekiyor. En az haksızlık o şekilde olabilir. İşte oynanmış maçlar nasıl yok sayacaksın falan filan deniyor. İyi de takımlar çekilmiş. Yani adam deplasmanda oynuyor. Senin rakibin gidip deplasmanda oynamıyor. Direkt 3 puan yazılıyor. Bu mu hak yani? Hiçbir şekilde bu sene sanki bu takımlar oynamamış gibi yok sayılmalı bana göre. Öyle abuk subuk herkese birine 6 tane gol yazacaksın, işte öbürüne gol yazmayacaksın falan filan. Bu işin içinden çıkılmaz yani. Biraz adil bakılması gerekiyor olaylara. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim dedim. Düşme sırasındaki takımları da hani hiçbir şekilde etkilemeyecek böylece. Her puanını sildiğin zaman bu takımların, herkese eklediğin zaman işte 6'şer 12'şer puan. En azından herkes eşitlenmiş olacak. Yoksa her türlü haksızlık zaten. Yani ben gidip evimde oynamışım, öbürü deplasmanda oynamış mesela maçını. Bu nasıl bir hak olabilir? Neyse, Karagümrük tarafı da, Karagümrük de golcü takımda galibiyet olarak da çok iyi durmuyor aslında. Çok fazla beraberliği duruyor. Ankaragücü'nü ve Sivas'ı mağlup ettiler ki Sivas da müthiş kötü durumda zaten. Aynı şekilde Ankaragücü de işte hoca değişiklikleri falan filan denk gelmişti. Ki zaten kadro kalitesi olarak Karagümrük'ün gerisinde bir takımdı. Yani onun haricinde Karagümrük genelde alamamış, kazanamamış. İstanbulspor aslında kadro kalitesi olarak geride gözükse de son haftalardaki performansını düşününce sanki yine bir Karagümrük beraberliği diyeyim dedim. Karagümrük'e güveneceğim de ne olacak? Hani olmuyor. Geçen hafta da güvendim. Berabere kaldılar. Bu hafta o yüzden beraberlik diyeyim dedim. Geldik haftanın, hatta ligin en güzel karşılaşması olabilir bence bu. Şimdi Galatasaray tabii ki rekabet, Fenerbahçe Galatasaray rekabeti daha ağır gözükse de son yıllardaki futbol kalitesi olarak ben Fenerbahçe Beşiktaş maçlarının daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bence çok güzel bir maç olacaktır. O yüzden yani beklentim yüksek en azından. Şenol Hoca da çok böyle kapanan bir hoca değil zaten. Öyle bir taktikle çıkacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe'de eksik sakat çok fazlaydı.
Oosterwolde zaten yani oynamamıştı da daha tam göremedik de çocuğu. Enner Valencia sakatlanmış. O dönebilir belki. King öyle gözüküyor. Lincoln Henrique. Lincoln de tam hani ya oynamaya başladı çocuk sakatlandı ya. Yani onun da şansı işte zamanındaki Uğur Boral gibi. Adam Sevilla maçlarında uçtu, ondan sonra bir maçta ayağını kırdılar. Antep maçıydı galiba. Ayağı kırıldı. Zamanda Kemal işte Fenerbahçe'de, şimdi o da yorumculuk yapıyor. O da Antep maçında ayağı kırılmıştı. Sonra döndü, Antep maçında döndü tekrar. Yine Antep maçında bir daha kırılmıştı galiba. Yani iki kere sakatlanmıştı Antep maçında, onu hatırlıyorum. Kırıldı mı tam hatırlamıyorum da. Lincoln de öyle tam performans buldu. Lincoln'inki biraz daha Uğur Boral'a benziyor. Batshuayi o da güzel bir form yakalamıştı. Dakika olarak baktığımızda oynadığı her maç golü var. 900 dakika falan civarı oynamış. 10 tane golü var zaten. 10 maç ediyor 900 dakikada. Luan Peres o da müthiş bir şanssızlık. Hani <laughs> direğe çarpıp sakatlandı adam. Sezon mu kapattı ne oldu belli değil. Beşiktaş tarafında sıfır gözüküyor bu tarafı. Beşiktaş'ta Aboubakar çok form yakaladı. Mert İstanbulspor maçında da hata yaptı. Milli takımda da hata yaptı. Herkes Uğurcan'la Altay'ı gömerek çok iyi bir iş başardılar. Sanki Türk futbolunu bu şekilde kurtardıklarını falan düşünüyorlar. Bilmiyorum yani bu yorumcuların nereden çıktığını, nasıl böyle konuşabildiklerini, herkese böyle bir şey öğretir gibi böyle sanki karşısındakiler çocukmuş gibi seyirci o şekilde anlatıyorlar falan. Abuk subuk böyle rakamları diziyorlar, işte topçuları kaydırıyorlar falan tablolarda böyle. Kafayı yemişler. Herkes Trapattoni anasını satayım. Şey diyorlar, herkes futboldan anlıyor falan diyorlar. Ya ulan 20 senedir sizi izliyor zaten millet televizyonda. Yani 20 sene eğitim almıyorsun normalde. 3 saat gidiyorsun okula, bilmem ne yapıyorsun, üniversite diploması veriyorlar. Neyse, her tarafından saçmalık yani, bu ülkenin düzelme ihtimali sıfır. <laughs> Hiçbir yerinden düzelemez. Rozier son haftalarda müthiş eleştiriliyordu. Orada formda olan Necip falan geç. Tayfur da yani Alanya'dayken formdaydı da ben Beşiktaş futbolcusu olduğunu düşünmüyorum. Umut Meraş da aynı şekilde düşünmediğimi söylüyordum da o zaman milli takımda oynuyor diye öven adamlar. Al işte Umut Meraş şimdi al ne yapıyorsan yap. Gedson iyi performans gösteriyor Beşiktaş'ta. İyi bir transfer bence. Ama abartılan seviye mi? Değil tabii ki. Salih Uçan o da iyi seviyede. Salih zaten yetenekli futbolcuydu. Roma kariyeri biraz talihsizdi. Bir de bir yabancının, Türk'ün yurt dışında yaşaması zor olabilir. Belki ondandır yani. Çok da aslında okuyan eden bir çocuk da. En azından öyle görüyorum ben. Dele Alli ne yazık ki performans veremedi bu sene diyebiliriz. N'Koudou <laughs> geçelim onu zaten. O ancak koşturur soldan.
Koşturur, kale önüne kadar gelir. Bazen dışarı, yani çoğunlukla dışarı, bazen içeri atar. Redmond fena değil. Son haftalarda Şenol Hoca onu da güzel kullanıyor diyelim. Çok iyi futbolcu diyemeyeceğim ben de. Ghezzal süperstarı zaten Beşiktaş'ın. Ama ne yazık ki ondan faydalanamadı bu sene Beşiktaş. Hacı Ahmetoviç, o da çalışkan orta sahalardan. Ayağı fena değil. Yani buna benzer mesela Ozan Tufan vardı işte Fenerbahçe'de. 100 milyonluk diyorlardı. Aynı futbolcu yani. Çok bir önemi yok. Yani o futbol şeyinin bende çok bir karşılığı yok. Onur Bulut iyi çalışıyor. O da sağ bekten fıldır fıldır. Onur Bulut'tu değil mi onu söyledi? Onur'la karıştırmıyorum herhalde. Atiba, Kerem Keskin, Maxim. Maxim yani iyi transfer. Antep'te zaten benim en beğendiğim oyuncuydu. Ve bence büyük takımlarda oynayabilecek futbolcu. Ama şu anda Beşiktaş'ta bu performansı gösteremedi. Fenerbahçe maçı tam onun isteyeceği maçlardan bir tanesi olabilir. Zaman şey bulabilir yani. Kaleyi şutlamak için ya da Abu'yu beslemek için. Muleka o övülürken de ben Muleka'nın o seviye olmadığını düşünüyordum. Hala aynı yerdeyim. Çok kötü futbolcu. Ceza alanı dışında ona emindim zaten. Çok kötü futbolcu olduğuna. Topla koşuşundan belli, pas verişinden belli, her şeyinden belli yani adamın kötü olduğu da. Aynısını şey için de söyleyebilirim işte N'Koudou için de. Yani boşuna gelmiyorlar onlar Türkiye'ye Tottenham'dan. Öbür tarafta zaten Fenerbahçe milyon kez söylediğim için tekrara girmeyeceğim. Osayi Samuel'in mesela iyi futbolcu diyorlar. Zajc'la sözleşme yapsın Fenerbahçe diyorlar. Yani Fenerbahçe 10 sene daha düzelemez bu kafalarla. Crespo iyi topçu falan diyorlar. İyi satacak diyorlar. Bir satamadılar. Geçen sene de satıyorlardı. Pedro sakatlanmasa iyiydi diyorlar. Adamın 10 maça yakın oynamış, 800 dakika oynamış, bir tane golü var. Neyin iyisi? Cagliari'de uçuyormuş da kaçıyormuş. Sanki öyle bir anlatıyorlar ki Juventus'a transfer oldu da Juventus'ta 5 sene böyle gol kralını oynadı. Ondan sonra Fenerbahçe'ye geldi. Ha, Cagliari'den gelmiş topçu. Neyini abartıyorsunuz? Bizim topçuları da anormal şekilde küçük görüyorlar. Böyle bir üstten bakıyorlar. Öğretmenmiş gibi falan. Bu 18 yaşında daha çocuk falan filan. Ulan siz kimsiniz? Yani herkes birbirine böyle bir şey bildiriyor bizde. Abuk subuk bir şekilde. Yani herkesin biraz daha hani yabancılar da öyle değil. Yani 18 yaşında çocukla da konuşsan sana onları söylettirmez yani. Bizde herkes bir abi amca böyle tavırlarında böyle bir değişik bir şey var yani. Karşısındakine saygı duyma anlamında söylüyorum. Yani saygı duymuyorlar. Herkes kendini bir üstte görüyor. Yaştan olabiliyor, başka şeyden olabiliyor. Parasal daha çok oluyor bizde. Cebin doluysa karşındakini ezebiliyorsun. Ya da mevkisel olabiliyor. O mevkinin bir altı <laughs> yani hiçbir önemi olmasa da mevki bomboş, kürsü bomboş olsa da senin o kürsüde olman seni sanki böyle yüksekmiş gibi yapıyor. Yani öbür tarafta Rossi, Batshuayi, King, Serdar Dursun. Yani ise ben işin özetine geleyim. Öyle futbol şey tablolarda çizip şey yapmayacağım.
Saçma sapan hani bizim ülkedeki Trapattoniler gibi yapmayacağım ben. Yani öyle görüyorlar da. Hiçbir yanından geçemez. Ben biraz Beşiktaş tarafındayım. Çünkü Fenerbahçe'yi hani daha evvelden gördük. Yaşanılmış tecrübeler var. Büyük maçlardaki. İkincisi yine o King Rossi falan filan başlayacaktır ya da İrfan'la başlayacaktır. Anlık performansları olmazsa ben Fenerbahçe'nin de galip gelebileceğini düşünmüyorum. Ama tabii çıkacak kadro önemli. Nasıl bir kadro oluşturacak yine o Crespo, Zayt falan filan ya da ne bileyim Rossi, King, İrfan'la falan bir kadro olursa ya onu da görmem lazım aslında. Ama maç önünde ben biraz daha Beşiktaş tarafındayım. Fenerbahçe tabii ki evinde kazanabilir mi? Kazanabilir ama ben biraz Beşiktaş tarafındayım. Öyle hissediyorum. Bakalım görürüz ne olacağını, ne biteceğini. Maçtan evvel yani en azından kadrolar açıklandıktan sonra belki bir tahmin daha yazarım. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.